Merhabalar, Doktor Sema Alp Çavuş, dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi Enfeksiyon Kontrol Komitesi Başkanıyım. Şimdi arkamızda gördüğümüz pandemi servisinde çalışma kurallarını sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi geçen hafta böyle değildik ama bu haftadan itibaren artık tüm hastanede tüm çalışanlar olarak tıbbi maske dediğimiz cerrahi maskelerle dolaşıyoruz. Bunu bütün çalışma alanlarında takmamız, bu şekilde dolaşmamız gerekiyor. Cerrahi maskeler ömrü bir dört saat olan maskelerdir. Sabah shiftinde takılıp öğlen yemek yenilip akşam shiftinde tekrar takılabilir. Genel hastane alanları için diyorum. İçeride çünkü farklı tekrar tekrar kullanımlar olabilir. Tıbbi maskeyi taktıktan sonra üst tipini ve alt tipini mutlaka bağlıyoruz. Taktıktan sonra ön tarafı temizdir. Asla ön tarafına dokunmuyoruz. Eğer çıkarmamız gerekirse ya da herhangi bir nedenle elimiz ön tarafına değerse el dezenfektanı ya da su sabunla el hijyeni sağlıyoruz. Peki N doksan beş maskeler nasıl? Onları hangi durumlarda kullanırız? N doksan beş maskeler, özel maskeler, F F üç dediğimiz maskeler, F F iki de olabilir. Bunlar sadece aerosolizasyon işlemleri yapan personel içindir. Hastanenin genelinde kullanım için uygun değildir. Hastaların kullanımı için uygun değildir. Aerosolizasyon dediğimiz bronkoskopi, e, trakeal e, aspirasyon, e, entübasyon, e, ambuyla müdahale etme ya da en çok yaptığımız nazofaringel örnek alma. Sadece bu işlemler sırasında N doksan beş takmaya ihtiyacımız var. Özellikle şu kapak çalışanın rahat nefes vermesini sağlamak üzere dışarıya havayı veren bir kapaktır. Asla hastaya birinin bu maskeyi, kapaklı maskeyi takmaması gerekir. N doksan beş maske takarken bunun bir takım kuralları var. Yüze tam oturması gerekir. Eğer sakallıysanız bunun yüzünüze oturması ile ilgili problem olacaktır. Belli çizgi şeklinde ya da keçi sakalı şeklinde sakallar olabilir ama biz zaten genel kural olarak şu dönemde sakal çalışılmamasını tavsiye ediyoruz. Bunun kullanım süresi ne kadar? sekiz saat kullanım süresi ama bu sekiz saat şöyle. Örneğin örnek aldınız, bu on beş dakika sürdü. Tekrar e, uygun bir şekilde ön tarafına bunun da kullandıktan sonra ön tarafı kirlidir dokunmadan e, bunun için özel hazırlanmış e, poşetlere koyup el hijyeni sağladıktan sonra gereğinde tekrar yine ön tarafına dokunmadan kullanmak suretiyle daha uzun kullanabiliriz. Toplam kullanım süresi sekiz saat. Bunu birkaç gün belki kullanım süresine göre daha da uzun e, kullanabiliriz, sekiz saati geçmemek üzere. E, şimdi İçeride nasıl çalışacağız? Hangi odaya girerken hangi kurallara dikkat edeceğiz? Nasıl giyineceğiz? Nasıl soyunacağız? Onlara geçelim. Pandemi servisinin önündeyiz. Pandemi servisinde çalışırken bazı kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi, bu dönemde özellikle tüm hastane için şunu söylemeliyiz ki hareketlerimizi yavaşlatmak durumundayız. Acele harekete, hızlı harekete gerek yok.
Ee, İçeride çalışırken tek kişilik odalar var. Giyinip çıkarırken e, gerekli ekipmanı kullanmaya çok özen göstermeliyiz. Kalabalık olarak bir arada olmamaya özen göstermeliyiz. Örneğin dinlenme alanlarında büyük kalabalık gruplar yaparsak, özellikle yeme içme sırasında maskelerimizi çıkarmak durumunda olduğumuz için birbirimiz için risk yaratabiliriz. Güvenli alan bir metredir. bir metreden daha yakın maskesiz birbirimizle temas etmemeye dikkat edelim. Odalara girerken, vizit yaparken yine kalabalık şekilde odaya girmemeliyiz. Temel kuraldır. Burada her zaman en gerekli kişiler odaya girmelidir. Vizit sırasında sadece o hastanın doktoru ve e, gerekiyorsa uzmanı, hocası birlikte girilir. Bütün ekip olarak vizite katılmamamız, dışarıda beklememiz gerekir. E, herkesin e, bütün e, gerekli donanıma sahip olarak vizit yapması gerekir. Örneğin konsültasyona geldiğinizde yine mutlaka servis e, ekibinden, hemşire olabilir, servis doktoru olabilir. Bilgi aldıktan sonra, hastanın özelliklerini öğrendikten sonra, hangi ekipmanı giymeniz gerektiğini öğrendikten ve bu ekipmanı sağladıktan sonra hasta odasına giriniz. Merhabalar, Doktor Sema Alp Çavuş, Doktor Yusuf Savran. Pandemi kliniğinin önündeyiz. Şimdi pandemi kliniğine girdiğimizde, özellikle odalara girdiğimizde hangi kıyafetlerle kendimizi korumalıyız onu konuşacağız. Öncelikle şunu söylemeliyiz ki koronavirüs, bu yeni koronavirüs damlacık ve temas yoluyla bulaşıyor. Damlacık dediğimizde konuşurken, öksürüp aksırırken ortaya çıkan damlacıklar beş mikrondan büyük damlacıklar bir metrelik mesafede yol alıyorlar. Dolayısıyla biz e, cerrahi maske taktığımızda bize ulaşan bu damlacıkların burnumuza, ağzımıza gitmesini engellemiş oluyoruz. Özellikle e, ağız ve burnu tıbbi maskeyle kapatmamızın amacı bu. Bu damlacıklar büyük oldukları için havada asılı kalmıyorlar, e, düşüyorlar. Düştükleri yerde çevreye e, kirletebiliyorlar ya da kişi öksürüp aksırma sırasında bunu ellerine alırsa, ellerini dokunduğunda bu ellerinin dokunduğu yerler kirli olabiliyor. Dolayısıyla almamız gereken önlemler damlacık önlemleri ve temas önlemleri. Bu nedenle de e, cerrahi maske kritik, gözü korumak için de gözlük ya da yüz siperi kullanıyoruz. Onun dışında da üzerimize damlacıkların gelmesini engellemek için de önlük giymemiz gerekiyor. Bunların bir giyme ve çıkarma sırası var. İsterseniz Yusuf Bey ile bunu sizlerle paylaşalım. Ee, şu anda zaten tıbbi maskesi var, bonesi var. Bu alan için boneyi de tercih ediyoruz biz saçların kapatılması için. Bone, maske, önlük giymemiz gerekiyor. Öncelikle e, tabii tüm işlemlerde el hijyeni sağlayarak başlıyoruz.
Eller kritik bu noktada. İyice iki üç mililitre aldıktan sonra dezenfektanı parmak araları, tırnak dipleri, her iki el için baş parmaklar, avuç içi çizgileri, bilekler. Evet, kuruduğunda hazır. Hastaya dokunmadan önce mutlaka bu el hijyenini sağlamak durumundayız. Tek kullanımlık önlüğümüz var. Önlüğümüz uzun kollu. Kapalı tarafı önde kalacak şekilde bunu giyiniyoruz. Manşetli uzun önlüğümüz. Maske. Şimdi gözlerimizi kapatmamız gerekiyor. Bunun için gözlük ya da yüz koruyucuyu tercih edebiliriz. Bu gözlükler tekrar kullanımlık. Kullanıldıktan sonra yüzde yetmişlik alkollü dezenfektanla, yüzey dezenfektanı ile temizlenip tekrar kullanılmak üzere takılıyor. Evet, en sonda da eldiven giyerek odaya girebiliyoruz. Ben sonrasında bu gözlük yerine yüz siperini de tercih edebiliriz. Onu da tanıtayım. Odaya girdik bu şekilde. Gerekli işlemi yaptık. Arkasından şimdi çıkarma kısmı var. Odanın içinde çıkarıyoruz. Çıkarmanın sırası önemli. Çıkarmaya eldivenlerden başlıyoruz. Kullandıktan sonra en kirli yerlerimiz eldivenlerdir. Ön kısmına dokunmadan, evet, bilekten ters çevirerek avucumuzun içine alıp diğerini de çıkarıp bunu atıyoruz enfekte atığa. Sonra önlüğümüzü çıkarıyoruz. Arkadan tutuyoruz. Ön tarafı kirlidir. Asla ön tarafına dokunmuyoruz. Maskemiz hala üzerimizde. Herhangi bir havaya kalkma olursa. Sonra yan tarafından tutarak gözlüğümüzü çıkarıyoruz. Ön tarafına asla dokunmuyoruz. El hijyeni sağlayıp bu şekilde dışarı çıkıyoruz. Oda dışına. Maskeyi oda dışında çıkarıyoruz. Sonra tekrar el hijyeni sağlıyoruz. Yüz siperini tanıtmak istiyorum. Eğer yüz korumaya ihtiyacım olursa, benim örneğin şimdi cerrahi maskem var, kendi gözlüğüm var. Gözlük yerine bu tek kullanımlık yüz siperini kullanabilirim. Tek kullanımlık yüz siperinin iki tane e, koruması var. Öndeki korumayı çıkarıyorum. Bir de arkadaki korumayı çıkarıyorum. Bu şekilde kullanıma hazır. Koruyucularını çıkardıktan sonra yüz siperinin şuraya geçiriyorum. Çıkışından açıyorum. Takıyorum. Bu şekilde ben damlacık enfeksiyonuna karşı korumuş durumdayım. Gözlüğüm var, yüz siperim var ve cerrahi maskem var. Daha sonra bu tek kullanımlık yüz siperini alıp atıyorum. Arkasından tutarak çıkarıyorum ve el hijyeni sağlıyorum. Artık güvendeyim.